8. sınıf fen bilimleri All Star mini denemeleri metal, ametal ve yarı metallerin özellikleri ile ilgili 10 tane soruluk bir kısa deneme. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi soy gazların özelliklerinden birisi değildir? Şimdi oda şartlarında evet hepsi gaz haldedir ve atomik yapıdadırlar. Kimseyle bağ yapmazlar. Kararlı yapıya sahiptirler. Kimyasal bir reaksiyona girmezler. Evet. Son yörüngelerinde hepsinin 8 elektronu yoktur. Neden? Çünkü helyum soy gaz olmasına rağmen son yörüngesinde neydi? 2 elektron vardı. Helyum çok çıkıyor. Bakınız helyumu iyi bilirsek bayağı bir soru yapıyoruz. Periyodik tablodan bir kesit gösterilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Bu periyodik tablonun 8A grubu evet. Bakınız helvacı Nedim arsız karısını kesip rendeledi diye bunları kodluyorduk hatta. Bunlar herhangi bir bileşik oluşturmazlar ama moleküler yapıda değildirler. Atomik yapıdadırlar. Atomik. Şimdi moleküler yapı ne demek? Şimdi bak hidrojen mesela doğada böyle tek başına atomik halde bulunur. Ama mesela oksijen doğada O2 şeklinde yani moleküler halde bulunur. Evet bunu da böyle 1-2 diye çözdük. Üçüncü soru. X, Y, Z maddelerin bazı özellikleri verilmiştir. Bak X tel ve levha haline getirilebilir. O zaman sen metalsin kardeşim değil mi? Y elektron alarak anyon oluşturur. Şimdi elektron alıyorsa son yörüngesinde 6, 7 <coughs> ya da 8 elektron. 8 element değerlik elektron sayısı vardır. Yani ametaldir bunlar. Bunlar ametaldir. Ametal. Elektrik iletkenliği X'ten yani metalden iyi, Y'den yani ametalden kötü. Sen de yarı metalsin o zaman. O zaman X'in metal, Z'nin yarı metal. Bir kere bak mesela burada Y'yi de yarı metal vermiş. B şıkkında olmaz. Değil mi? X'i burada hidrojen almış, ametal almış. Olmaz. Değil mi? Z'yi burada C şıkkında soygaz almış. Soygazlar elektron filan almazlar. O zaman cevabımız A seçeneği oluyor. Periyodik tabloda yarı metaller gösterilmiştir. Yarı metallerin genel özellikleri ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi oda sıcaklığında bunlar evet katı halde bulunur. Fiziksel özellikleri metale, kimyasalları ametale benzer doğru. Parlak veya mat olabilirler doğru. Isı ve elektriği metallerden kötü demesi lazımdı değil mi? Metallerden kötü, ametallerden iyi iletir demesi lazımdı. Periyodik tablodaki bazı elementler gösterilmiştir diyor. Şimdi bak ısı ve elektriğe iyi iletenler kim? Mesela sodyum olabilir değil mi? Sodyum olabilir, alüminyum olabilir değil mi? Metaller yani. Kendi aralarında bileşik yapmazlar, alaşım oluştururlar. Bunlar da metal değil mi? Yüzeyleri parlak. Hep metallerden bahsetmiş. Yani sodyum ve alüminyumdan bahsetmiş. Şimdi diyor ki bak tel ve levha haline getirilemezler. Yani ametal grubu anlatıyor. Elektrik ve ısıyı iletmezler ametaller. Oda koşullarına katı sıvı gaz halde ametaller. Yani kısacası bana hep ametal grubunu anlatmış. Ametal grubunda bakın şurada hidrojen olmadığı için C şıkkını alamıyoruz. Hidrojen de burada olacak. Şurada helyum vardı. Bunları unutmuyoruz.
Bilim insanları geçmişten günümüze periyodik tabloya çeşitli katkılarda bulunarak tablonun bugünkü şeklini almasını sağlamıştır. Aşağıda verilen bilim insanlarından hangisinin çalışması yanlış? Şimdi Döbereiner üçlü gruptu değil mi? Döbereiner üçlü grup. Dimitri Mendeleev ilk 8 elementten sonra fiziksel elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini tekrarladığını fark etmiş. Bu yanlış. Neden? Çünkü tekrarlanan oktav kanunuydu. Oktav kanunu da değil mi? Mendeleev değildi. Değil mi? Mendeleev değildi. Yukarıda verilen iki bilim insanı işte birbirinden habersiz. Şu Meyer değil mi? Bu da Mendeleev. Mendeleev. Yani Lothar Meyer ve Mendeleyev'i anlatmış. Bunlar birbirinden habersiz çalışmalar yapıyor. Mendeleev periyodik sistemin babası olarak da bilinir. Yukarıdaki periyodik tabloda verilen kırmızı renkler metal. Zaten şuralar metal, şuralar yarı metal, şuralarda ametal. Bu elementlerin ortak özelliği hangisi olamaz? Şimdi tel ve levha haline getirilebilme ortak özellik değil. Çünkü bu metallerde olan bir şey. Oda koşullarında katıdırlar diyor. Civa hariç. Evet, hepsinin oda koşullarında katı olma halleri var ama ametallerin sıvı gaz olma halleri de var. Değil mi? Kimyasal özellikleri bakımından benzerdiler. Yo, bunlar benzer değildiler. Isı ve elektriği iletirler diyor. Şimdi ısı ve elektriği bazıları iyi iletir, bazıları kötü iletir değil mi? Yani ısı ve elektriği iletme durumları vardır. O yüzden ne yapacağız? Kimyasal özellikleri bunların benzer değildir. Tamam mı? Tel ve levha haline getirilebilme de mesela diyelim ki şöyle metallerle yarı metallerin ortak özelliği olabilir. Yani alabiliriz yani bunu. Şimdi Ayşe öğretmen elementler konusunu kavratmak için sınıfa üst üste dizilen kaplar getirmiş ve bu ne yapmış? Bu kaplara bazı özellikler yazmış. Dilek ve Zehra'dan metallere ait. Şimdi metalleri işaretleyelim. Murat ve Berat da ametallere ait. Şimdi bak, tel ve levha haline getirilebilme metal. Isı ve elektriği iyi iletememe ametal. Ametalleri de şöyle yuvarlığa alayım. Oda koşullarına katı sıvı gaz ametal. Isı ve elektriği iyi iletme metal. Atomik yapıda olma metal. Yüzeyleri mat ametal. Tel ve levha haline getirilemeyenler ametal. Oda koşullarında katıdırlar civa hariç metal. Moleküler yapıda olanlar ametal. Yüzeyleri parlak olan metal. Zaten hepsini yazdıktan sonra bakıyoruz hemen C şıkkında Murat ne yapıyor? Yanlış. Murat neyi seçecekti? Ametal seçecekti. Değil mi? 2'yi almış ametal, 3'ü almış ametal ama 5 neydi? 5'i biz metal olarak göstermiştik. Yani burada bir yanlışlık yapmış. Hepinize iyi günler diliyoruz.